Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz biz tatildeyiz. Şu anda çocukları yukarı oyun parkına bıraktık. Tabii kapalı bir alan. Burada Mardin'de bir öğretmen ve Beyza Nur'la birlikte çok güzel bir sürprizimiz var. Şimdi arkadaşıma hediye iPhone 12 alacağım.
iPhone olan kanki.
Gel, kaç istiyorsun sen de söyle. iPhone kaç?
Varmış.
Siyah ve kırmızı.
Oo, mavi de güzel.
Mavisi şu zaten.
Oo güzel. Aynı benimkine benziyor.
Hı hı,
Arkadaşlar şimdi aldık telefonu. Açılımını yapacağız. Merak edenler için hep. Hadi bismillah dur.
Aynen.
Beraber beraber. Şey kesilir ya şerit.
1, 2, 3.
Aç bakayım. Ama gerçekten en güzel rengi aldı biliyor musun? Devam ki. Sen aç. Düşürüyormuşuz. <laughs> Oo bayağı iyi. Sağ olun. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz biz tatildeyiz. Şu anda çocukları yukarı oyun parkına bıraktık. Tabii kapalı bir alan. Burada Mardin'de bir öğretmen ve Beyza Nur'la birlikte çok güzel bir sürprizimiz var. Şimdi arkadaşıma hediye iPhone 12 alacağım. 11 mi alsam 12 mi kararsız kaldım. Şimdi birlikte karar veriyoruz bakalım. Kartı da hazırlayayım da diyormuş. <laughs> Gel gel gel. <laughs>
iPhone olan kanki.
Gel gel. Evet, burada görüyorsunuz.
Hayırlı olsun.
Beyza Nur. Bu arada tanıştırayım.
Şöyle bir arkadaşımız olmadı daha.
Kaç istiyorsun sen de söyle. <laughs> iPhone kaç istiyorsun? Evet, bu arada hangi rengi güzel sizce? Karar veremedik. Hangisi güzel? Sen hangisi? Beyaz mı? Ama kirlenir ya bence. O yüzden. Şey.
Lacivert alsana sevgili benim.
Evet, mini, ben telefonu arıyorum. Mini 13 gibi. Sizce lacivert mi, kırmızı mı, beyaz mı, lila mı? 4 rengi var. 12 mi, 11 mi? Bakabilir miyim? Evet, geldi şimdi. Bakayım sizlere de çekeceğim. Bekleyin.
Varmış.
siyah ve kırmızı.
Oo, mavi de güzel.
Mavisi şu zaten.
Oo güzel. Aynı benimkine benziyor.
Hı hı, mavisi bu.
Bu ne? Siyah mı?
Bu mavisi sanırım.
Ha, o mavisi. O siyahı, bu da kırmızısı.
Bu siyahı.
Mavisi. Benim eşimde siyah var ama erkek olduğu için yani.
Tabii tabii. Biraz onlar maktus kullanıyorlar.
Kırmızı çok cırt. Bence en iyisi mavi gibi.
Hangisini istersen zevkler, renkler tartışılmaz.
Benim de içime o sindi. Yine aynı şeyleri tercih ettik bak.
O zaman maviyi veriyorum.
Ama şu kırmızı da al beni diyor.
Ben kırmızı diyorum.
Şey diyormuşum, 5 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun. <laughs> Yok ya, bence o ağır duruyor. Sen öğretmen hanımsın.
Mavi dedin değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Baksana Mücella telefonuna mavi güzel.
Karar ver hangisi?
Kırılma alacağım.
He bu evet, benimki de şey mavi. Lacivert mi mavi mi? 11.
Fiyatlara bak, bir de zam gelmiş.
Aynen şu an bu fiyatların üstüne 1000 lira daha koyun yani. Kız biraz önce zam geldi Apple'ın sitesinden dedi. Evet, bizim alacağımız şunun bu 64, bizim alacağımız 128 GB şu. Aa bak bu 13'müş. 13 ne kadar?
Oo, fiyata bak.
19.000, 13'e bak. Ama ben beğenmedim ya çapraz kamera. Sence güzel mi Beyza? Evet gerçekten burada fiyatlar biraz pahalı yani Apple olarak. Arabistan'da mesela sinematiğe baksana, merak ediyorum. Böyle sinema gibi çek. Şu an kabloyu netliyor değil mi?
Mesela şunun fiyatı Arabistan'da 5000 riyal, 20.000 TL ediyor. Yine aynı Pro'su tabii, bu değil de. Bunun Pro'su. Evet, ne düşünüyorsun? Şu anda eşine yazıyor. Allah'ım inanamıyorum. Sen gel, tatile gel.
Utanıyorum.
Sonra telefon al. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Gerçekten böyle bir sürü Android telefon var, akıllı telefon ama en güzeli bence iPhone. Yani güzel kullanımı falan. Şöyle size birazcık Teknosa'yı gezdireyim. Zaten bilirsiniz. Şu scooterlardan Arabistan'da çok fazla var zaten. Onun dışında burada iPhone... Aa, saat alsam mı gelmişken bir de. Evet. Apple Watch'lar var burada. Çok güzel duruyor. 6 serisi sanırım. Şimdi soracağım kıza ne kadar diye, bize yardımcı olan kıza. Burada yine iPad'ler var. Apple'ın iPad'leri. O da güzel. Aa, bu MacBook da çok güzelmiş. Pembiş pembiş ve çok hızlı ve incecik. Bakar mısınız? <gasps> Bayıldım pembe rengi. Neyse gideyim de ödemeyi yapayım. Hadi bakalım. Evet, bakın böyle kahve makineleri hep çekiyordum bunu bak. Evet. En güzeli bu Philips. Hem şeyi de güzel.
Benim
Bizim orada ne kadardı?
demleyip demleyip çıkıyorum dışarı.
175. Güzel, memnun musun?
Evet, çok memnunum.
Evet,
Evet ya.
Şundan.
bugün tatilimizin en güzel günü.
Çok güzel yapıyor.
<laughs> Miladımız diyormuşum. Ama gerçekten çok güzel şeyler çıkmış bak. Pembiş pembiş Philips. Evet, çok güzel. Ama işte bunlar yurt dışından geldiği için birazcık pahalanmış burada bir şeyler. Şöyle çaycılar falan var. Tabii bunu Arabistan'a götüremem ama aslında şundan alsam mı ki Fatma Nur? Tefal de var. Sizce hangisi? Ya şu Arzum ya da Tefal. Gri seviyorum çünkü bütün kahve makinem falan siyah gri ya, o yüzden. Normalde şunlar ilk çıktığında 300'dü. Şu anda 650'ye gelmiş. Bayağı bir pahalanmış yani. Şöyle ikili de var. Geliyorum. Hadi bakalım. Seni çağırıyorlar ödeme yapmaya. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Bilmiyorum, seni çağırıyorlar.
Arkadaşına hediye iPhone 12 alıyormuşsun Mücella Hanım. Tebrik ederim.
Öpeyim.
Helal olsun be.
Geri.
İstemiyor. Yıldız Özlem bilmiyor bunu.
Kralıma selam gönder.
Hocam gelecek sayfada en alttaki 7 haneli rakamı alayım.
Riyal geçiyor mu abla?
<laughs> Az bakabilir miyim?
<laughs> 100 riyal 400 TL.
Çok ilgimi çekti şu anda.
Son olarak TC'nizi alacağım sizden. Ekran
Beğendin mi? Bak.
Çok beğendim.
Bak Kudüs var.
Bu 100 riyal mi oluyor şimdi?
Bu 100, bu da 50.
Şu var ya 400 TL yani. 400 Türk lirası.
Tamam ben.
<laughs>
<laughs> Bak bak buraya da şeyi koymuşlar 100 riyali.
Şu an aşırı üzüldüm. Şu 400 TL. Yani gerçekten milliyetçilik duygularım kabardı.
Şeyde 500, bir de 500 riyal de var. Daha burada 500 TL yok değil mi Türkiye'de?
Alayım hocam TC'nizi.
Yok.
500 riyalde de Kabe'nin resmi var.
Evet.
Az kafasını karıştırma, kız iPhone alıyor. Abla 100 riyal geçiyorsa onu ver. Aslında şu bebek kameralarından alacaktım çocukların odasına ama pek önermediler.
Hocam 158 mavi de 16.700 şu anda. Ben şimdi diğer fiyatını söyleyeyim. Kılıfı bu adaptör Preo Teknosa'nın kendi markası 189'a var. Eğer isterseniz Apple'ın orijinal adaptörü de var. O da 10 lira.
Orijinalciyiz.
Hangisini isterseniz 310.
Herhalde.
Al 100 riyal.
Ne kadarmış bu?
310.
Bu 300 lira mı?
310.
İnanmıyorum. Bizde paketin içinden çıkmıştı bedava.
Sizin hangi cam markaydı cam?
Arabistan'da da 100 liraya. 12 Pro Max.
Pala 12 Pro Max arka kamera koruma istiyorum.
Kaç para?
110 olması lazım sizinki, hocamınki de 100 lira.
Alacak mıyız onu ya?
Bence onu alma.
Onu şimdi almayayım.
Şey yap.
Emin misin?
Şey gibi sen.
100 lira.
İnanamıyorum. Şu 100 lira mıymış?
Şu anda şu 100 lira iPhone'u korumak için, bu da Teknosa'nın kendi markasıymış.
Hı hı.
Dayanıklı ekran koruma.
O bayağı kalın yani. Bildiğiniz cam kadar var.
Şu cover değil mi?
Yani kamera
O
Şu
camı için.
kılıfı.
kaç para bu?
O 100 TL. Kılıfı. Bir de hocam şu üzerine yapıştıracağımız cam var. Bu normalde 80 TL.
Bir dakika, bu şu şeffaf
Bunların hiçbirini
Yeni sıfır cihaz
kılıf 100 TL mi?
alma.
alımlarında ekranına yapıştırıyorum ya.
Bu 100 TL mi?
Eğer artı 129 TL ödersen bu yapıştırdığım camın ömür boyu değişimi oluyor.
Ben de var, veririm yedek çantada <laughs> ama
Neredesiniz? Mardin'desiniz ya da Samsun'dasınız, fark etmiyor. Telefonunu kaç yıl kullanacaksın? Atıyorum 3 yıl kullandın. 3 yıl boyunca bu üzerindeki cam durduğu sürece herhangi bir Teknosa'dan ücret vermeden değiştiriyorsun.
battık.
Yani Mardin'de zaten Teknosa yok.
Battık, yemin ediyorum battık. Mardin'de Teknosa yok diyor.
Eğer kasko yaptırmayacaksanız.
Yok, ne yapayım?
Bizim köyde Teknosa yok.
Şunları alayım mı Mücella, sonra mı alayım?
Şurada çocuklar çok güzel oynuyor. Sana iPhone aldıktan sonra beni şurada zıplama yerine götürün de zıplayayım biraz.
<laughs> Sinirimi öyle atarım anca.
Aslında sen de gelecek. Adem abi de tanıyormuş. Her geliyor.
Evet.
Ağırlık.
Bu arada şalı çok beğendim.
Fresh scarf.
Eşarbı.
Bilmiyorum, bilgim yok.
Fresh Scarf arkadaşlar.
Ne oldu da?
Aşağıya linkini bırakıyorum. <laughs> Bye. Şaka şaka. Bayağı da kalabalık yani, biz geldikten sonra şey oldu, bereket oldu.
Şimdi nasıl yapalım hocam? Tamam.
Ay o kırmızı kılıf ne diyecektim?
Yok o 13 bizim değil. Ama bayağı şekil. 5 kuruş fazla olsun, 13 olsun.
Siz ekran koruma, kamera koruma istiyor musunuz?
Yok.
Tamam.
Hayırlı olsun. Abi şuradan hesaptan çekelim.
Ödeme nasıl olacak hocam? Tamam, alayım kartınızı.
Hocam kasko istiyor musunuz? Düşürmeye, kırılmaya, çalınmaya karşı.
Ekstra bir şey
3500 lira normalde. Faturada aldığınız zaman yanında bir
Kasko falan istemiyoruz.
Allah korur ya.
Kaç para?
2 yıllık garanti 3 yıla çıkmış oluyor aynı zamanda.
Kaç para dedik? 16.000 mi dedik?
Tamam, alayım kartınızı hocam.
Ne? Allah'a emanet zaten.
17.108 liraya denk geliyor ikisi.
Bankadan çekebilir miyim?
Tabii ki.
Bankadan.
Belki bana bir şey.
Elleri buz gibi yalnız dondu, üşüdü.
Senin buz gibi olması lazım değil mi Mücella?
Banka kartı değil mi?
Banka.
İnşallah verir. 5000 liraya kadar şey yok. Limit vardı.
Havale yapabilir misin?
Onun da limiti var.
Kredi kartı kısmını atarsan kredi kartı kısmından çekebilirim. Bir deneyelim. Olmadı 5000 lira.
Kredi çekme. Arkadaşlar şimdi aldık telefonu. Açılımını yapacağız. Merak edenler için hep birlikte. Kaç aldık? 10.000 mi? 12 mi?
12.
12 aldı işte öğretmen. <laughs> İşte bakın.
Bu aldı. <laughs>
Evet görüyorsunuz. Şimdi birlikte açılımını yapacağız. Hadi açalım.
Siz açın.
Hadi bismillah dur.
Aynen.
Beraber beraber. Şey kesilir ya şerit.
1, 2, 3.
Aç bakayım. Ama gerçekten en güzel rengi aldı biliyor musun?
Hayırlı olsun tekrar.
Şu sağ beyaz yerden fotoğraf çekiliyor. Şöyle çekelim. Ekrana koyalım. Devam ki. Sen aç. Düşürüyormuşuz. <laughs> Oo, bayağı iyi. Kendi telefonumu açarken bu kadar heyecanlanmamıştım. Şurayı yok açacağız.
Ben sadece bir görüntü vereceğim, kontrol edeceğim.
Şöyle bak.
Yani metal görünüyor, evet cam.
Burası cam mı?
Yani kırarsa sağlam para çıkar.
He, X gibi. He, X de camdı. Dikkat et oraya, tamam mı? Cam. Hayırlı uğurlu olsun diye.
Neler hissediyorsun Mücella?
Şimdi orada hello falan yazacak.
Mücella Hanım neler hissediyorsun şu an?
Hesabımdan 17.000 çekildi. <laughs> Bak. Mehmet'e dedi hayır hiçbir şey göndermesin. Bu şey açılıyor. Bak.
Tamamdır hocam, herhangi bir problem yok. Sadece siz kurulumunu yapacaksınız. Hesabınızı falan girersiniz.
Şimdi yaparız birazdan. Gmail'ini falan vereceğiz.
Kablo nerede? Ha, tamam.
Şunu da Honda Civic'in arkasına yapıştırıyorsun.
Ha,
<laughs> Arabistan'da hep öyle yapıyorlar. Şu Apple'ları arabanın arkasına.
ha. Mehmet hayatta Honda'sına yapıştı.
Tabii canım çakmadı. Bak. Bu şarj için sırf şunu aldık. 300.
Gerçekten girişi değiştirmişler. Ben şu an şok oldum.
Değiştirdiler. Yani boşuna <laughs> ekra şey vermedim.
Boşuna hiçbir şey.
Ya işte
Şimdi ben gene
Şunu.
ben de 12 yenilendi o yüzden 12.
Bu da hızlı şarj o yüzden.
bence doğru seçim yaptım fiyatı.
İnşallah artar.
Yo yo kesin.
Artarsa üzülmem.
Gösterdim fiyatı sana.
Millet alamıyor.
İstediğin yerden takip eder verirsin. Kapı aldım.
Mardin'e gidene kadar kullanmış.
İzinde misiniz?
Evet.
İnşallah. Sağ olun.
Sağ olun.
Çık. Ha, ötmedi şimdi, tamam. Demek ki o öylesine yapıyor. Beyza sıkı tut, biri elimizden çalmış.
Salak.
17.000 tuttu resmen. Şu kadarcık şey. Gerçekten çok pahalı.
Mücella.
Arkadaşlar devir teslim törenine hoş geldiniz. Bir adet iPhone 12, bir adet şarj aleti.
Teşekkür ediyorum.
Açsana kuralım. Neyse şimdi bir yere gidelim. Bu arada var ya, elleri buz gibi gerçekten. Ha, biz bu arada arkadaşlar tanıştırayım, tanıştırmadım o heyecandan. Şunları da alayım.
Beni tanıyorlar.
Biz 20 senelik arkadaşız ve bu senin için hiçbir şey. Bu arada elleri buz gibi. Şimdi gidelim bir kahve içelim. Siz nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Hangi rengi en çok seviyorsunuz? Kırmızıyla mavi arasında kararsız kaldık ve mavi aldık. Umarım videomuzu beğenip like atmayı unutmazsınız. Türkiye'deki günlerim böyle geçiyor. Bu arada çok fazla mesaj geliyordu.
Karardı.
Neredesin, neredesin, video at, hava soğuk diye mi video atmıyorsun diye. Hadi bakalım, bugün güzel bir video geldi.
Ama hava çok soğuk gerçekten.
Evet, hava gerçekten çok soğuk. Özellikle çocuklar üşüyor, alışık değiller. O yüzden böyle onları kapalı alana getiriyorum. Ben de montlayım tabii ki. Bu arada arkadaşlar Türkiye'deki nereleri çekmemi istersiniz? Özellikle şu anda Samsun'dayım. Eğer özellikle görmek istediğiniz yerler varsa Mardin'e gelsin mi?
Mardin'e gelsin mi?
Evet, Mardin'e gideyim mi? Mardin sıcak, biraz Arabistan'a yakın ya.
Evet.
Mesela şöyle düşünüyorum. Bir tanesini anneme bırakıp bir çocuğumu alıp Mardin'e gitsem mi? O güzel yerleri çeksem mi?
Diyarbakır'a da götürürüz.
Evet, zaten Mardin'de, Diyarbakır'da çok fazla takipçim var. Hepinizi öpüyorum, kucaklıyorum. Amin.
Amin.
Buradan Beyza Nur'un bizi izleyen arkadaşlarına selam.
Hepimize inşallah.
Başka videolarda görüşürüz. Hadi biz kahve içmeye gidiyoruz. Bay bay. Evet, görüyorsunuz çok güzel. Burada böyle alt katta çok güzel mobilya mağazası var. Eğer gelirseniz buraya muhakkak uğrayın. Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz biz. Kahve içeceğiz. Şu zıplamaya Ankara'da bindirdim Halil'i.
Beni de bildi.
Zeruş Fest'te yok, korktu. O yüzden korktu korktu. O yüzden oraya bindirmiyorum.
Ben korkmam, beni de bildi.
Binmek istiyor musun?
Sinirimi atmam.
Ama olmaz ki. <laughs> Beyza şu an şok geçiriyor. Heyecanlı mısın? Evet, bir yandan eşiyle mesajlaşıyor burada.
Ben öğrenciyim. Bu kadar para.
Abla öğrenciyim. Abla 1000 lira atar mısın? Evet, öğrencisin ama az kaldı. Mezun olacaksın. 2 ay sonra mezunsun. Sonra artık harika bir öğretmensin.
İnşallah ben de öğretmen olurum.
Ve de bakıcı öğretmen olsun.
Bakıcı demeyi unuttum.
Önemli olan en son geldiğin nokta. Mesela bizim çok fazla arkadaşımız var. Ek iş yapıp şu anda mesela öğretmen, polis, hemşire.
Tabii ben zaten aynı zamanda neyzen olduğum için işim de var sayılır.
Evet, bu arada Beyza Nur neyzen arkadaşlar. Profesyonel bir şekilde ney üflüyor ve bu da bunun ek işi yani. Hem öğrenci hem de neyzen. Bir Madame Coco turu yapmasa mıydık? Türkiye'ye geldik. Ve de English Home.
Evet.
Oradan çok güzel fincanlar bak orada gözüme çarptı.
Her gün çekiyorsunuz, görüyorum. Mesela şurada taktırabilirsin o kamera şeyini falan. Yani şu iki kamera şeyi çok fazla 100 TL'ye. Bak buradan şey de alabilirsin, cover. Kapak. Aha.
Az önce Halil bunlardan istedi. Hayır onlar kötü dedim.
Aferin. İyi bir teyzesin. Tebrik ediyorum seni. İşte gerek yok, sağ ol. Hediyem olsun. <laughs> Arabistan Krallığı'nda hallederim o işi. O da eşine diyor para yolla diye, o da hediyem olsun. Çocukları buraya bırakmıştık. Bak ablası getiriyor. Kapalı alan. Halit'e bak Halit'e. Oğlum nereye tırmanıyorsun? Çok yaramaz değil mi? Evet diyor. <laughs> Çok haylaz değil mi?
Şuraya nasıl çıktığını hayret ettim.
Aşkım ama sen de çok yaramazsın ya. Oğlum. Geri getireceğim. Gel bir daha getireceğim. Al ablaya. Ver ablaya ver. Yine gel. Gel. Arabasına bin. Hayır hayır. Almaz.